Herkese merhabalar, savaştayız. Büyük bir savaştayız. Bakın okullar ne güzel de gidiyor. Of ya, ben okulları çok seviyorum böyle ya. Bak, alımı da ağır çekeyim. Çat çat çat. Ah, bu oyun çok iyi yapmışlar. Arada bug alması dışında çok iyi. Şuna baksana şuna ya. Fıt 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 fıt. Aa. Ha gidin. Ben savaşmak istemiyorum. Bana dokunmayın. Bana dokunmayın. Ben savaşmayacağım. Ben izlemeye geldim. Şimdi şu piyadelerin garibanlar ölecekler. Yani yapacak bir şey yok. Neyse ben biraz yardım etmeye çalışayım bari. Dur bakayım. Arkadaşlar merhaba. Şu kalkanları bana doğru çevirin bakalım. Kalkanları bana doğru çevirelim bakalım. Evet evet evet. Gençler bana doğru şu kalkanları çevirirse mutlu olacağım. Bana bakın, bana bakın. Bana, ben buradayım, ben buradayım. Bana bakın. Onları boş verin, onları boş verin. Evet evet, güzel ölüyorlar. Bana bakın. Bana dönün arkanızı. Tamam, güzel, öldüm ben. Şimdi daha iyi savaşı gösterebileceğim size bir dakika. Nerede savaş? Burada. Tamam. Birinci okçuya vurkaç vurkaç yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın. Üf. Üf, yemişil. Ya şu görüntünün güzelliğine bak ya. Ya şuna bak, şuna bak. Kaça kaça fıtı fıtı fıtı. Ah be. Of. Oy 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 oy. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Sizler seviyorsanız lütfen takipte kalın. <laughs> Ya bu arada tepkilerim abartılı geliyor mu size bilmiyorum ama ben bu oyunu çok seviyorum ya. Kaç saat oldu? yedi yüz mü? yedi yüz elli saat mi? Ne oldu? Ama hala devam. <laughs> Bu arada iki yüz otuza dört yüz otuz savaşmışız, öyle düşün. Ya da iki yüz elli mi? Kendinize iyi bakın. Bay bay.